Bugün sizlerle yapacağımız konuşmalar ve yürüteceğimiz beyin fırtınalarıyla beraber özellikle Büyük Avrasya Diriliş Hareketi Derneği'nin bağımlı bireyler olsun, ondan sonra akraba topluluklarımız olsun, değerli kardeşlerimiz olsun, kardeş ülkelerimiz olsun, bunlarla birlik ve beraberliğimizi sağlamak üzere geniş bir perspektifte inşallah hareketlerimizi yürüteceğiz. Ve bu konuyla ilgili çalışmalarımızı içtenlikle ve samimiyetle hep beraber yürüteceğiz. Burada Sayın Başkanım, şimdi bizler öncelikle İstanbul Üsküdar ilçesinde bağımlılıkla mücadele kapsamında Bağımlılıkla Mücadele Projesi adı altında bir proje yürütüyoruz. Ve burada yüksek risk altındaki çocuklarımızın bilinçlendirmeleri, ondan sonra bağımlı olan bireylerimizin de tedavi merkezlerimizde tedavi edilmesi ve topluma kazandırılması adına büyük bir çalışma yürütüyoruz. Burada sosyal, hem sosyal hizmet uzmanları, hem psikologlar, sosyologlar ve diğer mesleki elemanlarımız bu konuyla ilgili içtenlikle çalışmalarını zaten yürütüyorlar. Ve Üsküdar Kaymakamlığımızın da verdiği desteklerle inşallah bunu tüm Türkiye'de yaymayı ve her ilde, her ilçede, her köyde, her mahallede bulunan tüm bağımlı kardeşlerimizin tedavisi ve yüksek risk altında bulunan tüm kardeşlerimizin de bilinçlendirmesi adına bu çalışmayı yürütüyoruz. Ben de e, burada genel koordinatörlük görevinde bulunmakla beraber özellikle bugün sizlerle beraber olmaktan büyük şeref ve mutluluk duyduğumu da belirtmek isterim. Çalışmalarımızda olacağınız katkılarınızdan da dolayı ve yapacağınız her türlü yatırıma da layık olmaya çalışacağımızı da belirtmek üzere. E, ve bu arada bizler özellikle Büyük Avrasya Diriliş Hareket Derneği'nin e, bütün yaptığı çalışmalardan haberdarız. E, çok e, ciddi anlamda bir araştırmaya tabi tuttuk. Yani kusura bakmayın ama yaptığımız çalışmaların özellikle herhangi bir ne siyasi ne de ideolojik bir altyapıya dayandırılmaması adına çok büyük bir titizlikle çalışmaktayız. Çünkü temel amacımız Türkiye'nin her yerindeki bağımlı kardeşlerimizin tekrar topluma kazandırılması ve tedavi edilmesi amacındadır. Ee, ve özellikle sizlerin de tabii herhangi bir siyasi bağlarınızın olmaması ve yaptığınız çalışmaların tamamıyla temel birliği ve beraberliği sağlamak adına, kardeşliği sağlamak adına yapılmasından dolayı e, bu e, Büyük Avrasya Diriliş Hareketi Derneği ile ciddi anlamda bir sponsorluk çalışmasına e, girmeyi kararlı e, ve bizler kararlaştırdık. Tabii ki bu felsefeden dolayı e, Büyük Avrasya Diriliş Hareketi Derneği'nin Genel Başkanı Hakkı Yeniyol ve e, yönetiminizin ve tabii bu büyük aileye gönül veren herkesin hem şahsım adına hem de kaymakamımız adına canı gönülden teşekkür ediyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Biz de Büyük İş Hareketi adına şahsım, yönetim kurulu üyelerimizle birlikte burada olan ve aramızda bulunmayan bütün gönüllü üyelerimizin adına şahsınıza ve kaymakamlığınıza teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Ayaklarınıza sağlık, sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Hepinizi tekrar saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum.
Saygılar, sağ olun.